Hayırlısı kanalına hoş geldiniz gençler. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci ünite olan zekat ve sadaka konusuyla karşınızdayız. Zekat ve sadaka dediğimiz zaman paylaşma ve yardımlaşma aklımıza gelmesi gerekiyor. Sevinçler paylaşıldıkça artar, üzüntüler paylaşıldıkça azalır. Bir arkadaşınızın derdini, sıkıntısını sizle paylaşması onun o derdi sıkıntısının hafiflemesine neden olur. Ve gençler, biz toplumda bir yardımlaşma sonucunda rahat ve kolay yaşayabiliyoruz. Bir adada tek başına kalsanız sadece bir ekmek için yapmanız gerekenler ilk önce buğdayı ekmek, buğdayın yeşermesi, buğdayın büyümesi, sararması, sonra buğdayı toplamak, ardından buğdayın tanelerini çıkarmak, ardından onu un haline getirmek, ardından fırında onu ekmek yapmak. Yani bir toplumda kolayca elde edebildiğimiz bir ekmek birçok kişinin yardımlaşması sonucunda bizi kolayca elimize gelmektedir. Aynı şekilde toplumumuzda yaptığımız birçok kolay gördüğümüz, basit gördüğümüz, aslında birçok insanın emeğinin olduğu, üzerimizdeki kıyafetten yediğimiz birçok yemeğe, yiyeceğe kadar birçok insan emeğinin olduğunu unutmamamız gerekiyor. Gençler, biz Müslüman olarak Müslüman Müslümanın kardeşidir anlayışına sahip bir dine mensubuz elhamdülillah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşman eline bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter buyuruyor. Gençler, paylaşma ve yardımlaşma konusu aklımıza geldiğinde İslam dinindeki hicret gözlerimizde canlanması gerekiyor. Çünkü hicret dediğimiz olay Mekke'de sırf Müslüman oldukları için mallarını, mülklerini, evlerini bırakıp Medine'ye hicret eden muhacirlerin, Medine'de bulunan Müslümanların Medine Mekke'den gelen muhacirlere evlerini, aşlarını, tarlalarını, ekmeklerini paylaşması, yardımlaşması bizim için İslam dininin paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi çok net bir şekilde ifade etmektedir gençler. Paylaşma ve yardımlaşma dediğimiz zaman İslam dininde maddi paylaşma ve yardımlaşmalara infak ismi verilir. İnfak harcama yapmak demektir. Zekat ve sadaka infak kapsamına girer. Ancak sadaka sadece maddi değildir. Sadaka dediğimiz zaman hem maddi hem manevi bir ibadet aklımıza gelmesi gerekiyor gençler. Sadaka doğru söylemek, verdiği sözde durmak. Bakın kelime manası aslında alakadar değil yani. Düşünebilip bulabileceğimiz bir şey değil. Sadaka doğru söylemek. Allah'ın rızası için yapılan her türlü iyilik, güzel iş ve davranışa sadaka denir. Gençler, sadaka dediğimiz zaman tebessüm etmek sadakaya girer. Tebessüm, yani dişlerimizi göstermeden, kahkaha atmadan tebessüm etmek sadakaya giriyor. Güzel söz söylemek sadakaya giriyor. Yoldan bir taşı kaldırmak, bir insana, bir yaşlıya yardım etmek. Yani sadaka dediğimiz şey sadece maddi olmadığı gibi yapılan her türlü iyi iş aslında bir sadakadır gençler. Sadaka tasadduk olarak da anılır. Tasadduk etmek olarak da anılır gençler. Sadaka dediğimiz zaman iki tür sadaka vardır. Bir tanesi sadakayı cariye, biri fıtır sadakası. Sadakayı cariye sürekli sadaka. İnsan öldükten sonra da sevabı devam eden sadakaya sadakayı cariye deniyor. Bunlar nedir? Okul yaptırmak, hastane yaptırmak, çeşme yaptırmak, ev, cami yaptırmak, aynı zamanda ağaç dikmek sadakayı cariye girer. Çünkü diktiğiniz ağaç sizden sonra da hayvanlara, insanlara faydalı olmaya devam edecek. Hayvanlar için yuva olacak. Hayvanlar oradan yiyeceklerini yiyecekler. İnsanlar oradan yiyecek yiyecek. Aynı zamanda oksijenini alacak. Aynı zamanda gölgesinde rahatlayacak. Onun için sadakayı cariye kapsamına ağaç dikmek de girmektedir gençler. Fıtır sadakası en fazla karıştırılanlardan bir tanesi fıtır sadakasıdır. Fıtır, fitre, Ramazan ayında gençler, Ramazan bayramından önce verilmesi gereken sadakaya fıtır sadakası diyoruz. Bir aile kaç kişi ise o miktarda fıtır sadakası veriliyor. Yani diyelim ki dört kişilik bir ailedesiniz. Diyanet'in belirlediği fitre miktarı bu sene diyelim ki yirmi yedi liraydı. otuz lira olarak düşünün. yüz yirmi lira sizin babanızın veya işte fitre vermesi gerekiyor. Yani bakmakla yükümlü oldukları kişilere fitre vermesi gerekiyor. Babanızın bu fitreyi vermesi gerekiyor. Ramazan bayramından önce bu fitre gençler vaciptir. Bakın normalde sadakalar sünnettir. Sadece fıtır sadakası vaciptir. Peki hocam fitre miktarı neye göre belirleniyor? Bir kişinin günlük yeme içme miktarına göre fitre miktarı belirleniyor gençler. Sadaka dediğimiz zaman atamızın çok güzel bir geleneği var gençler. Sadaka taşı geleneği var.
Sadaka taşı dediğimiz şey genellikle cami, çarşı, hastane ve benzeri yerlerde, insanların böyle çokça olduğu yerlerde küçük bir delik veya içine oyulmuş bir yer, buraya insanlar para koyuyorlar, medeni, madeni paralar koyuyorlar. İhtiyaç sahibi insanlar da oradan ihtiyacı olduğu kadarını alıyor. Bakın, ihtiyacı olduğu kadarını özellikle söyleyeyim. İstanbul'da ve Sivas'ta sadaka taşları meşhur. O da Sivas'ta bulunan camide de.